Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz gibi YKS 2023 sonuçları açıklandı. İstediği sonucu alan arkadaşlarımı tebrik ederim. Umarım istedikleri bölüme yerleşip çok mutlu olurlar. Şimdi gelelim videomuzun asıl konusuna. Sevgili YKS 2023'te istediği sonucu elde edememiş arkadaşım. Her şey bitti mi? Bundan sonra ne yapacağım? İnsanlara ne söyleyeceğim? Bundan sonra nasıl bir yol izlemeliyim diyorsan bu video tam da senin için. İstersen hemen videoya geçelim. Sevgili dostum, öncelikle çok geçmiş olsun. Biliyorum ki bu sınav için çok fazla emek harcadın. Gecen gündüzüne karıştı. Uykusuz kaldın. Çok fazla stres yaptın. Yeri geldi üzüldün ve yeri geldiğinde ağladın. Ve en çok da bu sabah güzel bir sonuç alabilmeyi çok fazla hayal ettin ama olmadı. Ama en zor ve seni en çok üzen kısım olmaması değil zaten. Emeklerinin karşılığını alamamış olmak. Bunu çok iyi biliyorum. Şimdi senden istediğim bir şey var. Kendine bir içecek ısmarla, rahatla ve videonun kalan kısmına böyle devam edelim. Adım adım ne yapacağımızı konuşalım. Sevgili dostum, benim bir oyundan öğrendiğim, aslında çok yüzeysel bir ifadeymiş gibi duran ama derine indiğinde çok güzel anlamları olan bir ifade. Nice try. Türkçesiyle iyi bir denemeydi. Bu yıl elinden gelenin en iyisini yaptın, olmadı veya elinden gelenin en iyisini yapamadığın için kendine kızıyor olabilirsin. Ya da gerçekten şu anda bambaşka bir konumda olmak için çalıştın, bu seni üzüyor olabilir. Dostum, her ne olursa olsun sınav bitti. Bugün önce kendimizi affedip kendimizle barışmamız gerekiyor. Ardındansa kendimize bir teşekkür etmemiz lazım başarısız olduğumuz için. Çünkü başarıya giden yolda başarısız olma cesaretini göstermek başarılı olmanın ilk adımıdır. Lütfen kendine şu an iyi bir denemeydi dostum de ve kendinle barış. Sevgili dostum, diyelim ki kendimizi gerçekten iyi bir deneme olduğunu ikna ettik ve kendimizle barıştık. Bu noktada karşımıza başka bir sorun çıkıyor. Akrabalar ve eş, dost. Senin de çevrende sınav sürecinde sana hiçbir katkısı olmamış ama sanki dünyanın en önemli meselesiymiş gibi senin sınav sonucunu öğrenmek için çabalayan, koşturan insanlar ordusu olduğunu biliyorum. Bu insanlar sanki senin sınav sonucun onun hayatının en önemli meselesiymiş gibi, sanki senin düşmeni bekliyormuş gibi sınav sonucunu öğrenmek için can atarlar ve moral bozarlar. Arkadaşlar, böyle insanlara karşı lütfen gülün, Esprili cevap verin ve ne olursa olsun böyle insanlara karşı kendinizi yıkılmış göstermeyin. Arkadaşlar bugün kendinize bir iyilik yapın ve kimseye bir şey anlatmaya çalışmadan sadece gülümseyin. Çünkü daha hiçbir şey bitmedi. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra lütfen biraz dinlenin. Bu yıl çok fazla çalıştınız, çok fazla yoruldunuz ve gerçekten maddi ve manevi olarak çok fazla yıprandınız. Sizin de dinlenmeye ihtiyacınız var. Lütfen 3-5 gün kendinize bir müsaade edin ve sınavla ilgili hiçbir şeye bakmadan dinlenin. Dinlendikten sonra tekrar buraya dönün ve yol haritanızı belirlemeye başlayın. Kimimiz beklediği puanı alamamış ama aldığı puanla güzel bir bölüme gitmeyi seçecek. Kimimiz de aldığı puana yeterli değil diyecek ve hedefindeki o bölüm için bir yıl daha çalışacak. Ama ne olursa olsun arkadaşlar bu seçimi yapmadan önce kendi yol haritanızı belirlemeniz gerekiyor. Peki kendi yol haritanı nasıl oluşturabilirsin? Arkadaşım kendi yol haritanı oluşturman için yapman gereken ilk şey şu an elinde neyin olduğunu belirlemek. Yani şu an hangi üniversitenin hangi bölümünü yazabiliyorsun bunu belirlemek. Ardından yapman gereken şey ise 5 yıl sonra kendini nerede ve nasıl bir konumda görmek istiyorsun? Bunları belirledikten sonra bu aradaki yolu nasıl kat edebilirsin? Bunun çözüm yollarını aramalısın. Arkadaşım burada dikkat etmen gereken nokta şu. 5 yıl sonraki istediğin konumu belirlerken bir meslek belirleme. 5 yıl sonra hayattan ne beklentilerin var bunu belirle. Eğer bu beklentilerini hedeflediğin bölümün haricinde şu an puanını tuttuğu bir bölümde sağlayabiliyorsan belki puanının tuttuğu bölüme yerleşmeyi seçebilirsin. Dostum yol haritanı belirledikten sonra hedeflerine ve hayallerine ulaşabileceğin tek yol hedeflediğin bölümü kazanmaksa, kendine inanıyorsan ve çalışabilecek gücün varsa bence kendine bir şans daha verebilirsin. Bence bir insan hedefine aşıksa o insan o hedefi için her şeyi yapmalı ve ucunda ne olursa olsun o hedefine ulaşması lazım. Bu yüzden eğer aşık olduğunuz bir hedef varsa ben bir yıl kaybeder miyim acaba yaşıtlarıma göre çok mu geri kalırım diye düşünmeyin. Çünkü öyle olmuyor. Üniversitede zaten sınıfta kalanlar çok oluyor. O yüzden kendinizi böyle kısıtlamalara tabi tutmayın ve gerçekten aşık olduğunuz, yapmak istediğiniz bir hedefiniz varsa bence onun için çalışın. Dostum son olarak eğer mezuna kalmaya karar verdiysen, hayallerin için bir yıl daha denemeye karar verdiysen senden istediğim şey 1 Ağustos'a kadar dinlenmen. 1 Ağustos'ta tekrardan buraya uğra ve tekrardan ama bu sefer daha güzel, daha planlı ve daha verimli bir şekilde yola başlayalım. Emin ol bu sefer çok daha güzel olacak. Kendine çok iyi bak. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.